Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 10 Nisan Cumartesi İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün akşam koşulacak olan bir İstanbul'da 8 koşulu bir programımız var. Tabi gündüz koşulacak bir Adana programımızda da 10 koşulu bayağı bir kalabalık bir yarış programı var arkadaşlar. İki tane yerli yarışımız, her ikisi de videosu yayında arkadaşlar. Yarın bir de ekstradan Amerika Keeneland yarışları var. Yine bir 9 koşulu, yine açık yarışlarında bulunduğu bir yarış programı var. Bu yayın da aynı şekilde gün içerisinde yayına girecek arkadaşlar. Herkes tarafından seyredebilecek böyle güzel bir açık yarışları da en azından sizlere sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Gelelim bugünkü yarışlara, fazla sözü uzatmadan hemen İstanbul yarışlarına başlamak istiyorum. Çünkü bayağı bir vaktimiz gidiyor çünkü. Birinci koşumuz saat 17.15'ten itibaren başlıyor. Bir kısa vade 6 dişilere ait 4 yaşlı Arapların 1400 metre eksentrik yarışında 5 safkan arasında koşacak olan bu dörtlü ganyan ayağının açılış ayağında bir nolu Yener Sultan koşuyor. Bir Kaysberg'in güzel temsilcisi Ali Kaçmaz'la start alacak olup biraz ağır kilosuna rağmen grubun en kaliteli ismi, en formda ismi, bana göre kazanması da gereken bir isim olacak. Bir nolu Yener Sultan. Yani bu gruptan bayağı bir ön planda olan bir isim. Ben de sizlere tek olarak öneriyorum bir nolu Yener Sultan'ı. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde burada hem yedili plasenin hem de üçlü ganyanın açılış ayağı olan bu koşuda da yine bir kısa vade 6, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre sentetik yarışında 5 safkan arasında koşacak olan bu yarışa baktığım zaman nihayetinde uzun aradan sonra İzmir'de koşmuş olduğu güzel bir ikincilik elde eden 4 nolu Baba İsmail. Bu pistte de bayağı yatkın bir isim. Bu Balıkan temsilcisi, ben zaten orijin olarak da baktığım zaman bayağı kalite bir orijin. Anne kanatlı bile Blue Velvet bir dayı beyden, yani bir ajda soyundan geliyor. Ben Gökhan Kocakaya'yla bu safkanın da yarışı kazanmasını bekliyorum ve benim bugünkü dörtlü ganyan ayağında iki tane banko ile giriyorum. Yani 1 ve 4 benim zaten çiftten bugün. Ben de bu yedili plas ayağında 4 nolu Baba İsmail'i Gökhan Kocakaya'da benim banko ismim arkadaşlar. Günün 3. koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Burada da bir satış yarışımız var. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metrelik sentek yarışında tabi iki tane normal koşudan sonra işte tabi handikapörler en kolay yarışları boş koşuya taşımışlar. Tabi buradaki baktığımız zaman bir satış koşusu olması, bir de 2000 metre sentetik 3 yaşlı İngilizlerin genelde sürprizler sonuçlanabiliyor. Burada zaten handikap puanlara baktığınız zaman en yükseğini görüyorsunuz. İşte 37 handikap puanda olması, en aşağında zaten 12 handikapta. Yani her türlü sonucu açık. Fiyatlar nasıl? 85'ten başlıyor. Aşağılara doğru gidelim. 73.
Değişik değişik fiyatlar var tabii ki. Arkadaşlar benim burada öncelikli olarak 5 nolu Olivia, bu Justin of Homer temsilcisi Mahmut Turan'la benim ilk olarak önereceğim safkan, en azından bu mesafede yarış koşmuş bir isim. Daha sonra 1 nolu Atalay, bir Kaptan Rio temsilcisi olan bu safkan da Tolga Yıldız'la start alıyor. Yine bugün uygun bir grupta koşuyor. Yani bana göre iyi hazırlıklarıyla da bu grupta her zaman iş yapabilecek özelliğe ve güce sahip bir isim. 1 nolu Atalay'ı yazacağız. 6 nolu Silver Orbit, bir Race Die temsilcisi. Zaten bu safkan anne karnındayken getirildi. Bu tabi Alp Evcimik'in kendi getirmiş olduğu bir safkan. Güzel bir kısrak. Ben bugün de bu safkanın daha iyi yarış koşmasını bekliyorum. Yine çünkü uygun bir grup buldu. En azından bugün satış koşusunda iyi bir yarış koşmasını beklediğim bir isim olacak. 6 numaralı Silver Orbit zaten kalite bir orijine de sahip bir isim. Daha sonra 7 nolu Charlie, bir Lil Born Led temsilcisi Berkant Gökçe'yle start alacak olan bu safkanda yine yazılması gereken isimler arasında ve bir de 3 nolu Bravo Maestro, bir Trivalis temsilcisi Gökhan Kocakaya start alacak olan bu safkan her ne kadar tabela dışında gibi gözükse de bu safkan da ileriye yönelik hazırlıkları ve gelişmiş çalışmalara sahip bir isim. Bence zaten iyi bir ekibin elinden geliyor. Bence burada da yazılması gereken isimler arasında olacak 3 nolu Bravo Maestro. Yani 5, 1, 6, 7, 3 öncelikli olarak bu 5 safkanı yazalım arkadaşlar. Bir satış koşusu çünkü. Ama buraya bir iki hatta ilave etme gereği duyanlar için de 9 nolu Vera Cruz, bu Duty Free temsilcisi Burak Averbak'la bir de 2 nolu Black Castle, bir Evoca temsilcisi Furkan Yüksel'e de ilave edilmesi gereken isimler arkadaşlar. Çünkü satış oluşu inanın çok yönlü bir yarış olarak gözüküyor. Artık biraz kalabalık tutmakta da fayda var arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bir Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik sentetik yarışında 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği 4 nolu Fujisan'a vereceğim. Bu Kaneko temsilcisine Mertcan Çelik'le oldukça formda bir safkan. Son iki yarışında iki tane ikincilik elde eden bu safkan bende de asfaltta da olsa bir ilk sırayı bende alıyor arkadaşlar 4 nolu Fujisan. Tabi aynı yarışın üçüncüsü olan 1 nolu Big Price, bir Victor Galop temsilcisi Gökhan Kocakaya start alacak olan safkan. O üçüncülüğü de zaten ilk yarışıydı. En azından bir nefes yönden daha da ileri gelen bu safkanın hazırlıkları da bayağı iyi aşama kaydeden. Bence 4 nolu Fujisan'ın en ciddi rakibi konumunda olan bir isim. Daha sonra 7 nolu Tanerhan, bir Scarface temsilcisi Furkan Yüksel'le start alacak olan bu safkanda 3 ay önce koşmuş olduğu, yani bu yıl koşmuş olduğu tek yarışta üçüncülük elde etti ve bir 87 günlük ara vermiş olsa da safkan bu aralar iyi durumda, iyi hazırlıklarla geliyor bu yarışa. O yüzden 7 nolu Tanerhan'a da bir çarpı atabiliriz. Ve bir de 9 nolu Candy Cat, bir Doktor Fong temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alan safkanda bu aralar iyi durumda olan bir isim ve bence iyi hazırlıkları da Özcan Yıldırım'la 9 nolu Candy Cat'i yazacağız arkadaşlar. 4-1-7-9 rakiplerine göre bir ayağı ön planda olan bu isimleri bence yeterli gözüküyor ama eğer bir hatta yazma imkanınız varsa en azından bir Muammer Kitapçı'ya ait 10 nolu French Cadet bir Luxor temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkanda oldukça kalite bir orijine sahip, iyi hazırlıklara sahip, kumaşı iyi bir safkan, bence yazmakta da fayda var. Ama her şeye rağmen 4, 1, 7, 9 öncelik, daha sonra da 10 nolu safkanda ilave edebiliriz arkadaşlar. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldiğimizde Türk Kalp Vakfı adına koşacak bir handikap 24, 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metrelik sentetik yarışına. Tabi burada biraz ağır kilolu atlar var. Bir de en altta hafif kilolu atlar. Genelde bu tip yarışlar biraz orta siklet ve hafif kilolu safkanların gelmesiyle sonuçlanıyor. Tabi burada yukarıdakilerin şansı yok mu? Genelde geliyorlar yani bu, çünkü ikramiyenin de biraz cazip oluşu bütün atların bana göre yarışa saldırıyor. Ama ben burada önceliği yine ağır kilolardan seçeceğim. 3 nolu Luminance. Bu aralar çok iyi bir form grafiği varken bu safkan yani bana göre birincilikle süslemesi an meselesi. Bu Ütopya temsilcisi Özcan Yıldırım'la çok formda bir safkan. Yine yarışın yükünü alıp götürecek. Bu sefer eğer rakiplerine güzel bir avans alırsa bunu da başarıyla fotoda bulabilir kendini. Tabii yakın rakiplere bugün yine iyi bir isim olan 2 nolu Jack Sparrow, bir Mendip'in temsilcisi olan bu safkanda İşman Çizik'le kesinlikle kuponlarda yerini alması gereken isim. Bir de 6 nolu Juno, bir Rip Van Winkle temsilcisi Gökhan Kocakaya çok uygun kilosuyla ve bayağı şuralar formdayken bence yazmakta fayda var arkadaşlar. 3-2-6 biraz daha ön planda benim tuttuğum safkanlar. Eğer bir hatta yazabilirseniz bu 7 nolu Ağrı kasırgası safkanda iyi formda. Bu Astrakan temsilcisi Furkan Yüksel'le bence yazılması gereken son isim olur. Yani burada birkaç tane safkan var. Biraz yakın ara koşmuş olmaları bile biraz tedirgin ediyor. Bunlar işte 8 nolu Aliçe var. Yani bir de 1 nolu Uludağ, yani en azından 49 gün ara vermiş ama safkanlar da sürpriz arayışlarına girmek isteyenler için bence ideal isim arkadaşlar. Ama öncelik 3, 2, 6, daha sonra 7, eğer biraz daha kalabalık çevirirsek bu 8'i yazabiliriz, 1'i yazabiliriz arkadaşlar. Yani biraz rakiplerle aşağıdakilerle yukarıdakiler arasında bir kilo farkı oluşu yani biraz oyunu karıştırabiliyor ama siz en azından yani 3-2-6 yazıp da bayağı geçebilirsiniz. Büyük ihtimalle de bu 3 safkanın dışına biraz zor çıkacak gibi. Ama dediğim gibi geniş at yazarsanız da benim saydığım diğer safkanlara da şans verebilirsiniz. Günün 4. ayına geldiğimizde bir şartlı 5, 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre sentetik yarışında 5 safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine yarışın bütün yükünü alıp bir solukta götürmeye çalışacak güzel bir tempo yarışı yapmasını bekledim. Bir no Doğa Kanunu. Bu Present Perfect temsilcisi tam stiline uygun bir jokeyi de bulmuş. Fuat Çakar bu tip yarışlarda her zaman söz sahibi olacak bir isim.
Bugün Safkan'a da baktığım zaman zaten çok formda. Bu yılda koşmuş olduğu iki yarışında ikisini ikinciliklerle elde eden bu Safkan. Ben de bugün ön planda isim. Bana göre en ciddi rakibi de 2 nolu Tributo Jos olacak. Bu Wind River, Win temsilcisi Gökhan Kocakaya start alacak olan Safkan'da kazanmayı seven bir isim. Yani sürekli kazanan bir isim. Yani sürekli dediğim tabi arada tabelaya girmiş olduğunu da görüyoruz. Ama bu Safkan bayağı iyi durumda. En azından bu yıl koşmuş olduğu iki yarıştan birini kazanan ve 38 gün önce koşmuş olduğu yarışta dördüncülük elde eden bu Safkan her türlü yazılır arkadaşlar. 1-2 biraz daha ön planda tuttuğum Safkan, eğer bir hatta yazabiliyorsanız, yeriniz imkanı varsa bu 4 nolu Çakal'ın oğluna da Hişman Çizik'ten bir yer verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bana göre 1-2'nin en ufak hatasını affetmeyecek konumda olan bir isim olacak arkadaşlar. 4 nolu Çakal'ın oğlu. Günün 7. koşusu Altılı Ganyan'ın 5. ayağında handikap 22, 4 ve yukarı Arapların 2100 metrelik sentetik koşusuna baktığımızda 10 safkan var. İşte bu genelde handikap 22'lerde biraz hafif kilolu atlar biraz daha şanslı oluyor. Ağır kilolar gelebiliyor ama biraz daha oranlama eğer söylemek gerekirse yani %70 %80 arası orta siklet ve hafif kilolar, %20'de ağır kilolu safkanlar geliyor genelde bu tip yarışlarda. Benim burada önceliği bir 77 gün ara vermiş olsa da baya baya iyi hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bir bomboş kilosuyla koşacak olan 10 nolu Bay Patron. Ali Kaçmaz da benim ilk şans verdiğim isim, güzel hazırlıklarla geliyor. Aman dikkat edin. 3 nolu Makriköy yine uygun kilosuyla koşacak bir Kaysberg temsilcisi Gökhan Kocakaya start alacak olup 4 gün önce koşmuş olduğu yarış bana göre bu yarışın ölçüsü olmamalı. Bana göre tamamen bu yarışın provasını yaptığı bu safkan ve Gökhan Kocakaya da şanslı duruma geldi. 3 nolu Makriköy. 6 nolu Arapovic yine bu mesafelerde her zaman şanslı olan bir Artos temsilcisi Berkan Çığla'la bomboş kilosuyla bana göre de burada da şanslı isimler arasında ve bir de 7 nolu Can Seklavi. Bu 6A temsilcisine Metin Hamid ile son yarışını kazanan bu ismi bence bir çarpı bu ata yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. 10, 3, 6, 7 benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkanlar. Günün son ayağına geldiğimizde bir maiden yarış var. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metrelik sentetik yarışında. Burada da baktığım zaman 12 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben artık bütün oyunu bugün son ayağa yığdım. Şansıma yine Tolga Yıldız çıktı. Ben geçen yarışta da bir Ildırlı'da Tolga Yıldız bizi yaktı ama bu sefer ben yakacağını pek düşünmüyorum. Gülnur Gülerce'ye ait olan 4 nolu Litecoin. Artık işimiz kripto paralara döndü. Çünkü <laughs> Litecoin de oradan gelme. Bu Victoria Galop temsilcisi Tolga Yıldız da bana göre bu gruptan daha farklı, daha iyi durumda. İyi de hazırlıkları var. 80 gün ara vermiş olsa da güzel idman stiliyle, çeşitli galoplarıyla bayağı iş yapan bu isim. Bence bu grubu geçmesi gerekir. İyi bir kalite bir isim. 4 nolu Litecoin benim bugün banko ismim arkadaşlar. O yüzden sizlere de tek olarak önerdiğim tek isim 4 nolu Litecoin olacak.
Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.